Merhaba arkadaşlar. Paralel parktaki ikinci hak olayını anlatacağım şimdi size. Paralel parka yanaşırken dubalara vurursanız, içeri girerken kaldırıma tekerlekler değerse veya içeri girdiniz, sınav başkanına tamam hocam dediniz ama komisyon üyesi dedi ki olmadı dedi. Bu durumlarda dubayı vurma, kaldırıma değme veya parkı yaptınız, tamam dediniz ancak parkınız olmazsa tekrar hakkınız yok. Ne zaman hakkımız var? Yanaştınız. Şimdi geri geliyoruz şimdi. Diyelim ki fazla geri geliyorsunuz. Kaçırdınız. Gel kızım biraz da. Kaçırdınız. Ne oldu? Bak bu duba bir kaçırdınız. Veya tam sahip şimdi. Geri gelirken yine fazla hızlı geldiniz. Fazla hızlı geldiniz böyle. Baktınız olmayacak gibi. Veya içeriye girerken yine o paralel park yapamayacak gibi olursanız eğer hemen duruyorsunuz. Sınav başkanı diyorsunuz ki hocam ben bir hakkımı daha kullanmak istiyorum diyorsunuz. Bu zaman geçerli. Bilginiz olsun. Onu anlatmaya çalışayım size. Hoşçakalın.